GameDİQ'in bir videosunda hoş geldiniz. Left dört Dead iki videosu. Ben Barış, bu da bana vuran Umut.
Evet benim. Yani ben bu adamın adı ne?
Bilmem. Edison'un adı galiba.
Evet Elis. Evet Elis ben. Bu da zenci karı.
Ha, ben zenci miyim? Ben Rusher'ım. Bana niye zenci diyorsun lan, terbiyesiz.
Hadi hadi. Aha bu ne?
Charge.
Lan charge. Nasıl geldi? Kim oyunu başlattı?
Başlamadan gelir ki bunlar.
O zaman şey yap. Başlat. Amına koyayım.
Hayat güzel, boş ver.
Başlatsana oyunu.
Neyi?
Oyunu. Aa başlamış zaten.
Oyun başlamış, otoda başlıyor oğlum, bu jump'a game versus değil.
Doğru. Lan hayır. Hayır benim kafam.
Bir şey olmaz, ölmezsin. Gerçi bir dakika.
Ver. Biraz daha hızlı olsanız.
Evet de bir dakika dur. Lütfen.
Reloading. Reloading. Arkadaşımız Barış e, The Walking Dead dört yüz Days de çekecek.
Aynen. Ben böyle arabaya sokayım.
Geber oç karı.
Adam sakin değil.
Arkandayım. Bu ses ne la? Biri sanki kusuyor. Speedrun mu speed midir nedir? Kusmasın bizim üstüne.
Aynen, iyi duydun lan.
Aa, oha! Vay şerefsiz, salladım tuttu lan.
Ben de oyunun sesi kısık.
Bir sesi duydum dedim. Geliyorum, arkandayım.
Ne tarıyorum be aman oha. Bacılar help bacılar.
Aa! Yardıma geldim, Allah'tan arkandaydım. Aa!
Oğlum.
Ne, C ile mi konuşuyordu? Evet. Aa!
B B istiyorum ben B.
Arkadaşlar bu Steam'deki orijinal oyun ve biz orijinal oynuyoruz. Biz biz bazı oyunları evet orijinal oynuyoruz.
<laughs> Çok güzel bir açıklama.
Lan öldüm.
Ölmezsin.
Help please.
Ölür müsün? Beni de öldürüyorlar.
Heal bas.
Çok güzel bir mantık. Tabi küçük zombiler var. Bunu da atlamıyorum neredeyse. Lan geberin lan. Ne tecavüz etme meraklısınız.
Yeter artık şarjör am. Aa!
Bence bir an önce şu wave'i bitirelim ve sen heal bas hadi, ben seni koruyorum.
Ver ver ver.
Şimdi tank gelecek sana şey yapacak, göreceğiz günümüzü. Hadi gidelim, nereden, buradan mı?
Aha. Hiç oraya bakma bile.
Hadi bir an önce bitirelim. Tamam. Ateş bile etme, sesten geliyor o pisler zaten.
Adam direkt kontrol
Ama The Walking Dead daha zor. Aha. Biz.
Ver sen bana bu shotgun'ı.
Tamam.
Direkt kafaya gümletelim. Kafaya gümlet.
Oha yalnız efekt çok güzel ha, ateş edince etrafın parlaması.
Of, kafasını aktım.
Gel. Ha evet. Beyni çıkmış. Beynin sol lobu gözüküyor.
Tabi tabi beyni sol kolu çıkacak oğlum.
<laughs> Sol. Aa.
<laughs> Sıçtı sıçtı tamam.
<laughs>
Bu sefer sol kol çıktı.
Hmm. Bitirdik lan hemen hemen.
Oha, kafasına sıktı bağlaymış şu.
Hayır arkamdaymış piç.
Geber lan. Bu nasıl bir kafa oğlum?
<laughs> Harbiden ha. Adam resmen zevk alıyor.
İncelemeliyiz.
Hadi gidelim. Buradan mıydı?
Bak kolbastı oynuyor.
Aha.
Baksana.
Ne?
Kolbastı oynuyor.
Lan gelsene buraya. Önce bitirelim şunu hadi.
Tamam.
Sonra videoyu renderleyeyim ama neyse senin var zaten vaktin uzun, sen sabahçısın.
Tamam.
Ay öyle sen akşamcısın.
Hmm, aynen siktir et. Oğlum şu içeriye girmemiz lazım.
Gececi aç gel.
Allah, burada kim var?
Ben direkt kapıya yardırıyorum abi.
Mutant. Aynen. Flash açmam lazım.
Hayır.
Ne oluyor?
Boomer. Sıçtım.
Sıçtın zaten, o bari zombiler o tarafa doğru sıçtı geldi.
Neredesin? Yardım et, öldüm Barış.
Çok güzel. Sen yine nereye nereye gittin abicim?
Abi yardım et, öleceğim.
<laughs> Nereye gittin abi?
Abi bak ben buradayım.
Ha gördüm. Of, sana ne tecavüz ediyorlar orada. Ama neyse, ölmezsin ölmezsin. Seni ben kurtardım.
Sen niye beni bırakıyorsun abi?
Nereden bileyim? Hadi ilerleyek.
Basacağım. Dur heal basacağım.
Ha tamam o zaman.
Hala geliyor bu namussuz ya. Heal basarken vuruyor.
Oha, değişik bir şey aldım elime.
Lan kusmuş piç. Neredesin?
Bilmiyorum, elime değişik bir şey aldım.
Hayır.
Oha, altı patlar.
Neredesin? Gördüm. Hani ne o?
Alt. Kimin çağrısı gitti? Çağrı mı gitti? Alo.
Çağrı sıçtı da evet neyse boş ver.
Tamam. Baksana oğlum, elimdeki patlara bak.
Oha. Sen direkt tek atacaksın yani onunla zombiye.
Neyse bunu... O of.
Oha.
Bayağı güzel bir silah. Ve mermisi sınırsız.
Evet hadi gidelim.
Gidek. Of, uzaktan bile tek atma. Abi kim arabayı uyandırdı?
Ya ben.
<laughs> Çok güzel. Dur.
Bomba var mı?
Çekil oradan, molotof atacağım. Bak uyarıyorum, çekil oradan.
Tamam. Lan bunlar oradan gelmiyorlarmış ki zaten.
Gelirler.
Bak oradan da geliyorlar. Yandı çoğu. Ya çek atarım size. Oo gidin bu mu?
Siktir. Eşşoğlu eşek gelmiş zombileriyle bana karışıyor. Sen hemen olmayan beynini.
Çok güzel değil mi? Bana şu an combo yapıyor herkes.
Evet sen ölme.
İşte o sıkıntı. Combo yaparlarken çok sıkıntı.
Bitirmeliydik.
Bitireceğiz. Diren.
Ben sana olmazsa yılda basarım ya.
Aa, çok güzel bitireceğiz. Düşeceğim oğlum ben. Ha geberin be. Ne hayatınız varmış.
Aa ben sizin babanızın düşmanlarınızı sikeyim.
<laughs> Vallahi koş abi koş. Öleceğim ben, koş.
Abi öldün sen, şu birinin sana yıl basması lazım. Bu Joaç mıdır, Nick midir? Gel ben sana bir gel ben sana ilaç basayım.
Bastılar ya.
Ha tamam güzel.
Aha bak bak salak.
Nick. Adam adamsın Nick.
Hadi abi koş koş gidelim ya.
Tamam hızlı koşma da yok ki oyunda.
Boş ver, daha böyle akar. <gasps> Witch kalktı oğlum, kız kız ete.
Lan! Bu ne?
Witch oğlum o witch.
Ölmüyor. Yardım et.
Geçmiş olsun. Dur dur, ölmezsin ölmezsin, tarıyoruz. Oh öldü. Gel bakayım.
Beni kaldır.
Oğlum ben, gördün değil mi?
Oğlum neydi lan o öyle?
Witch işte.
Bitch.
Ona ona dalarsan seni siker o.
İlaç bastım da birinin bana heal basması lazım. Joaç heal bas. Lan ha basıyor.
<laughs> Aa!
Anlıyor musun? Bana doğru gel.
Götürüyorlar. Dur bakayım şu, şurada ne var?
Şimdi girerdi ya.
Ha shotgun. Oh heal.
Ah heal. Ah.
Hmm, burada zombiler çok pis fake atmış.
Aa tüp.
Allah!
Charge mı o?
Tek attık.
Yalnız ben burada mahsur kaldım.
Abi!
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Özür dilerim. Ne oluyor lan?
Oha smoker diline bak.
Hmm, bir de smoker bomb gaz var.
Gitmemiz lazım, hadi hadi.
Hadi bitirelim artık ya.
Buradan mı gidiyorduk?
Of aşağıdalar şu an.
Hayır. Abi koşman lazım.
Neredesin?
Size boşuna koşun demiyorum.
Tamam biz koşalım hadi.
Tamam, azıcık şunları bir gelsin de bunlar da ölmesinler. Şakasın.
Oha.
Aa, tek atar. Tek atıyor be. Git geber.
Ya ben arka tarafı kolluyorum.
Abi kim kustu ya? Ne oluyor?
Abi biz nereden gideceğiz şimdi?
Ca- camdan dışarı atlayacaksın. Of, şeyinden vurdum. Abi yine mi ya? Ne oluyor ya?
Neredesin? Sana ne oluyor?
Dam, camın dışında atla.
Oha! Bence bize bir tane yakın dövüş silahı şarttı.
İşte öyle bir sıkıntı var.
Lan arkanda!
Ne oldu?
Allah'tan sana gelmedi Jackie ya.
Allah!
Bana heal bassana.
Ölmüşsün sen. Sana tecavüz etmişler.
Sağ ol.
Merdivende basıyorum. Deli mi bir?
<laughs> Hadi.
Yani şöyle bir... Neyse anladın sen.
Şimdi nereden?
Sağ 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 sağ. Arka arka.
Tamam, buradan değil mi?
Oo, Nick bana pil verdi. Sok götüne.
Güzel. Adrenalin bastı yani sana.
Aha bak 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 beni izle bak.
Tamam.
Oo. Bak şurada bir şey var, görüyor musun bak.
Last Christmas.
Aha aha.
Oha.
Yakıcı mermi. Koy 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 koy.
Oley. Aha. Nerede yakıcı mermi? Of, sekiz tane shotgun ammo.
Şurada. O ben alamadan herkes o kondaklandı. Nasıl bir kafanızdır oğlum bu?
Hadi gidelim, hadi hadi. Şimdi.
Şimdi şuradan tüp müp bir şey vardır büyük ihtimal. Aynen. Hadi gidiyor. Şurada bir şey mi var? <laughs> K- korktum.
Oha! Geri, geri gelecek mi o bize?
Evet. Ne yazık ki. Ama yakacağız. Ölecek. Tek atar.
Ödüm koptu lan.
Çekil. İleriden çekil. Of. Şenek.
Gel biz bunlar ölsün, biz gidelim ha.
Bence de hadi go go go.
Hadi abi yürü, birazcık çabuk ol. Arkandayım.
Hay yakanınızı var ya, ben sizin babanız.
Ben de molotof atayım mı?
Atma şimdilik, dur. Bekle. Hadi gidelim.
Yalnız ben shotgun'la kötü nişanlardım da artık hile alıyorum.
Lan ne oluyor? Bir, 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 bir şeye bakacaktık.
Aldım aldım.
Taradılar. Üf.
Onlar da lan.
Ne oldu?
Oha. Neyse sakin.
Hay siktim çocuk. Git lan.
Siktir. Piç.
Gördün değil mi nasıl yumruk attığımı?
Gördüm gördüm.
Hayır.
Hayır.
Of, götürdü götürdü. Terbiyesiz götürdü ya.
Hep bir <laughs>
Götürdü bildiğin ya.
aldım.
Bak birazdan koşacağız.
Tamam.
Hayır. Ya ölmeyeceğim ben. Ver şunu bana. Koşuyoruz. Ee, adrenalin bassana.
Ben ben de vallahi hiç adrenalin yok.
Bas, koşacağız birazdan. Hatta koşmaya başladık bile.
Vay, ben vallahi boşluğa sıkıyorum kurşunu. Sen geri planda dur.
O molotof lazım da atmam.
Şunların gerisinde dur, ölme. Oyunu biz ikimiz bitireceğiz, onlar değil. Biz önemliyiz.
Aynen.
Lan ananı sikeyim, ben önemliyim, git. Yardım et.
Ölmezsin oğlum, rahat olsan o kadar da şey değil.
Yani o kadar da noob değilim ben yani.
Hadi gidiyoruz, koşmaya başla abicim.
Arkadaşlar gerçek hayatta bunlar bize saldırsa tek vuruşluk canımız var ama burada maşallah charge vuruyor.
Şimdi onu yaşayacaksın. Koş koş. Koş abicim, koş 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 koş.
Çünkü birazdan burada tank falan gelebilir.
Ha.
<gasps> Kapıda tank.
Öldüm.
Hayır. Geçeceğim ben oraya. Geçeceğim. Geçeceğim. Vurma. Vurma lan. Vurma. Vurma. Allahsız.
Bana geldi.
Hayır. Çekilin. Kapıyı kapadım.
Hayır, aç kapıyı. Abi yardım et.
<laughs> Geberdin oğlum sen.
Neyse sen oyunu bitirdin, o yeter değil mi?
<laughs> Of. İçeriye taş atıyorlar.
Oha.
Dur ben seni kurtarırım.
Kapıyı kapadı, kapıyı da kırar bu.
Dur dur şunu öldürelim be.
Ben yaşıyorum, beni ayağa kaldırırsan ben kurtulurum.
Abi onu yapacağım zaten. Dışarıdan şuna vurayım. İçi. Ha, geldim. Gelemedim. Gelemedim. Heal basıp kap dur geleceğiz.
Piçler beni kaldırın. Bak bak bak, Nixon Nick olmasa ölüyordum ben ya.
Geliyordum. Can bastım ben.
Oh be, bitirdik, kapıyı da kapattım.
Ay.
Bitirdik. İstersen videoyu sonlandır.
Aynen arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. İkinci bölümde gelecek.
Bize çekeceğiz zaten bunun devamını.
Yorum yapmayı unutmayınız.
Kapattım.